Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar, başarılı ve güzel oyuncu Alina Boz'dan, karizmatik oyuncu Alp Navruz'dan yeni görüntüler geldi. Ben de bu güzel görüntüleri kanalımda görür görmez sizler için video halinde yayınlıyorum. Yayınlamaya da devam edeceğim. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, zahmetimize değer yorum yazarak, abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Arkadaşlar, bizler sizler için her an çalışıyoruz. Güzel paylaşımları her an bizlerden bekleyin. Ünlü çiftimizden yepyeni paylaşımları anında görmek istiyorsanız, Instagram hesabından paylaştığı özel fotoları anında görmek istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın lütfen. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın, mutlu kalın.